Dördüncü videodan merhabalar arkadaşlar. Evet, e, burada küresel ısınmanın dünya üzerindeki etkilerinden bahsetmişler. Hemen e, yani sorulmuş. Şimdi değerli arkadaşlar, küresel ısınmanın dünya üzerindeki etkilerinden bahsedecek olursak, kutuplardaki buzulların erimesi ve oradaki ekosistemin bozulması arkadaşlar. Hemen birinci etkisi. Bakın buzulların erimesi. Buzullar eriyor. İkincisi arkadaşlar, e, biliyorsunuz yağışlar, özellikle de kar yağışları. Kar yağışları çok azaldı. Yok denecek kadar az. Bakın Aralık ayına geldik. Özellikle İç Anadolu bölgesinde mesela e, hani Doğu Anadolu hariç diyelim aslında. Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz bölgesi hariç olmak üzere Türkiye genelinde bir kuraklık var. Nedir? Kuraklık. Etkili mi? Çok etkili maalesef. Üçüncüsü değerli arkadaşlar, e, özellikle yazın havaların mevsim normallerinin üzerine çıkması ve sıcaklığın neye neden oluyor bu? Yangınlara neden oluyor. Yani küresel anlamda da var bu yangınlar. Ona istinaden yangınlar da var. Ve maalesef ani e, bu yağışlarla birlikte sel felaketlerine biz görüyoruz. Bu da aslında bir küresel e, ısınmanın etkilerinden bir tanesidir. Türkiye'de bulunan en çok maden bor madenidir değerli arkadaşlar. Balıkesir, e, özellikle Biga, e, yine Eskişehir'de arkadaşlar. Yanılmıyorsam Kütahya'da da vardı. Ama Eskişehir ve Balıkesir borda başı çekiyor. Onu da belirtmiş oldum. Yüzde, e, dünya üzerinde yüzde yetmiş üçü bizde olması lazım borun arkadaşlar. Çok önemlidir. Özellikle e, roket ve jet yakıtlarında kullanılır. Aynı zamanda biliyorsunuz e, biz bunu deterjan yapıyoruz. Hani Eti yapıyor bunu özellikle. Hani boraks diye şimdi bir deterjanımız var. Yine özellikle Covid dönemindeyken değerli arkadaşlar bir dezenfektan da yaptılar Borel diye. O dezenfektan gerçekten harika. Onu söyleyeyim yani çok etkili bir dezenfektan. Ben yani onu da <laughs> biraz da reklam yaptık, kusura bakmayın. <laughs> Evet, Osmanlı'nın değerli arkadaşlarım ee, ilk başkenti aslında e, ilk başkenti sorulmuş. Değerli arkadaşlar, Osmanlı'nın ilk başkenti Söğüt'tür. Tamam. Hani Osmanlı Aslında Anadolu'ya girdiğinde bu İç Anadolu, Ankara civarında Karacadağ'a geliyorlar. Ama yerleştirildikleri beylik statüsü var ya değerli arkadaşlar. O beylik statüsüne hani Ertuğrul Gazi e, döneminden itibaren olan o statüde değerli arkadaşlar Söğüt olarak e, geçer. Tamam mı değerli arkadaşlar? Onu da belirtelim. E, ve tabii ki değerli arkadaşlar e, devlet statüsünde de Bursa'dır. Onu da belirtelim. Hani devlet statüsüne geçtiğinde de Bursa'dır. Bursa'dan sonra Edirne'ye, Edirne'den sonra da arkadaşlar İstanbul'a geçer. Tamam mı? bin dört yüz elli üçte birlikte tabii ki. Geçelim. Osmanlı, e, özür diliyorum. Cumhuriyet'in ilanı. yirmi yirmi dokuz Ekim Osmanlı'da kaldık. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. yirmi beş yazdım ya. yirmi üç değerli arkadaşlar. Tamam mı? yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte e, Cumhuriyet ilan edilmiştir. Hatta geçen e, bir yarışmada soruldu. yirmi sekiz Ekim'de Mustafa Kemal Atatürk hangi e, sözü söylemiştir şeklinde. Hani diyor ya e, yarın Cumhuriyet yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz şeklinde bir söz söylüyor değerli arkadaşlar Mustafa Kemal Atatürk. Onu da belirtmiş olalım. Akacak kan damarda durmaz. Buradaki sözde değerli arkadaşlar olacak olan bir olayın önüne geçemeyeceğimizden bahsediliyor. Aslında bu nedir? Kaderdir değerli arkadaşlar. Kaderde varsa yaşarız. Net. Tamam mı? Ben bunu bu şekilde yorumluyorum. Yani örnek veriyorum, bir e, trafik kazası geçireceğiz. Yani bu kaderimizde varsa bu kazayı geçirmek, yani elbet bir gün geçireceğiz yani. Tamam mı? Olay budur. Ya da bir yakınımızı kaybedeceğiz. Hani çünkü ölüm bir gerçek, doğru mu? Ona istinaden e, kaderde varsa bunu yaşayacağız yani bir gün. Yani bir gün hepimiz öleceğiz. Er veya geç. Burada mavi vatan nedir? Mavi vatan bizim denizdeki değerli arkadaşlar, tamam mı? Denizdeki deniz sularımızın sınırlarını belirleyen e, doktrindir. Yani bir öğretidir e, ya da deniz sularımızı sınırlarını belirten, belirtilen e, alana biz mavi vatan diyoruz. Yani mavi vatan dediğimiz deniz suların e, deniz suları arkadaşlar biz bize ait olduğunu vurguluyoruz. Buradaki bu düşüncenin sahibini söyleyeyim size. Cihat Yaycı Paşa'dır, tamam mı? Cihat Yaycı Paşa.
Ee, yanlış hatırlamıyorsam emekli tüm amiral olması lazım rütbenin de, rütbesinin de. Ee, Üç Şehitler Destanı Fazıl Hüsnü Dağlarca'ya aittir. Değerli arkadaşlar, ee, Çocuk ve Allah kitabının yazarı. Bunu Arif Nihat Asya olduğunu biliyorum değerli arkadaşlar. Bakın bu arada sizin de farkınızı, dikkatinizi çektiğimi bilmiyorum. Tamamen e, soruları kendi kafamdan açıklıyorum, tamam mı? Açıklaması olan soruları zaten araştırıp yazdım ama böyle mesela buradaki soruların tamamını kendi bilgim dahilinde açıklıyorum. Tamam mı değerli arkadaşlar? Yani e, sizlerden e, yani buradan bu soruları yine sizler de araştırabilirsiniz. E, onu da buradan sizlere belirtmiş olayım. on dokuz Mayıs, yirmi üç Nisan bunları sormuşlar adaylara. on dokuz Mayıs'ta biliyorsunuz on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkmasıyla birlikte arkadaşlar Kurtuluş Savaşı başladı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide de e, Türkiye Cumhuriyeti biliyorsunuz meclisimizin açılışıdır. Bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışıdır. Tamam mı? Onu da buradan belirtmiş olalım. Oğuz ve Kayı boyunu sormuşlar arkadaşlar. Biliyorsunuz Oğuzlar arkadaşlar aslında yirmi dört tane boydur. Oğuz e, Türklerimiz yani Oğuzlar, yani hatta Oğuz Yabgu Devleti var. Ama burada Oğuzlar dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? yirmi dört tane boy olduğu gelecek. Bu boylardan bir tanesi de Kayı boyudur. Peki Kayı boyu bizden, bizim için neden önemli? Arkadaşlar Osmanlı Devleti'ni, Osmanlı'yı Kayı boyu kurmuştur. Anlatabiliyor muyum? Mesela Ertuğrul Bey, Osman Bey, yani Osman Bey Osmanlı'nın kurucusu. Ee, Kayı boyuna mensuptur. Tamam mı? Ondan dolayı önemlidir. Osmanlı Preveze Deniz Zaferi bin beş yüz otuz sekiz. Kim var başta? Kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa. Hayrettin Paşa. Şimdi arkadaşlar bu da burada Osmanlı büyük bir zafer kazanıyor. Yani karşıda büyük bir Haçlı donanması var. Onların başında da Andrea Doria diye bir komutan var. Biz bunları Akdeniz'de deyim yerindeyse felaket bir şekilde yeniyoruz yani. Yani Akdeniz'de deyim yerindeyse bunları tokatlayıp gönderiyoruz. Yani bu Haçlı donanmasını Osmanlı yok ediyor. Bunu da buradan sizlere belirtmiş olalım. Orta Asya'daki Türk devletlerini say şeklinde bir adayımıza bir soru sormuş. Öncelikle birinci devletimiz kimdi? Asya Hunlar'dı. İkincisi Göktürkler, Uygurlar, Avarlar, Tapgaç Devleti.
Ee, de-, değerli arkadaşlar. Bunları örnek olarak söyleyebilirsiniz. Şimdi hep yani tamam diğer devletlerden de bahsederiz. Ancak ilk Türkler dediği zaman bu beş devleti söylemenizde fayda var. Tamam mı? Mesela Karahanlılar da aslında Orta Asya'dadır. Ama onlar ilk Türk İslam devletlerine girer. Tamam mı? Karahanlılar. Ee, daha sonra Gazneliler. Onlar da söyleyebilirsiniz. Ancak onlar biraz daha İslamiyet, Karahanlılar mesela Orta Asya'da e, biliyorsunuz İslamiyet'i Karahanlar kabul ettiği için e, İslam e, ibaresi burada geçmemiş. Ona istinaden söyledim. Bay Bay Türkçe'nin eseri, e, Türkçe eserinin yazarı kimdir? Oktay Sinanoğlu. Profesör Doktor Oktay Sinanoğlu. Allah rahmet eylesin. Değerli arkadaşlar, aynı zamanda Türkiye'deki e, en geç profesör olan e, profesör ünvanı alan kişidir Oktay Sinanoğlu. E, bunu da belirtmiş olayım sizlere. Dünyadaki ilk e, yazılı anlaşma. İlk yazılı anlaşma arkadaşlar Hititler. Bakın bu da soruldu. Hititler ve Mısırlar arasında olan Kadeş Anlaşması'dır. Tamam mı? Mutlaka e, bilinmesi gerekir değerli arkadaşlar. Tarihini şu an hatırlayamadım. E, ama e, Hititler ve Mısırlar arasında yapıldı. E, yanlış hatırlamıyorsam üçüncü Hattuşili ve ikinci Ramses'ti. E, yani hükümdarları üçüncü Hattuşili Hititlerin, e, ikinci Ramses de Mısırların başındaki Firavundu. Erciyes Dağı Kayseri'dir arkadaşlar. Bakalım. Evet. Şu M G K ile ilgili de bir bilgilendirme yapayım. Bundan sonra bu videoyu da sonlandıracağım. Arkadaşlar bir adayımıza M G K yani Milli Güvenlik Kurulu'nun üyelerini sormuşlar. Tamam mı? Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcıları, Adalet Bakanı, Milli Savunma Bakanı, İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı, Genelkurmay Başkanı, Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanı. Yani burada ee, bu isimler Milli Güvenlik Kurulu'nun üyelerini oluşturuyor. Bakın burada kim yok? Jandarma Genel Komutanı yok. Tamam mı? Yani şöyle bir soru sorulabilir. Ya Milli Güvenlik Kurulu üyeleri arasında Jandarma Genel Komutanı var mı? Ya da Jandarma Genel Komutanı Milli Güvenlik Kurulu üyeleri arasında yer alır mı? Yani belki sorulabilir, tamam mı? Ona istinaden bilmenizde fayda var. Evet, bu videoda birlikte arkadaşlar ee, sürecin sonuna geldik. Tabii sizlerden gelen bakın sorular dahilinde elimden geldiğince e, başka videolarda hani devam ettirmeye çalışacağım. Ama e, süreçte biraz da top size düşüyor arkadaşlar. Bundan sonraki olayda e, yine buradan mülakata girecek tüm adaylara da başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın.